Akgün paylaşımından Kerem'i silmiş. Bu deprem etkisi mi yarattı?
Evet, evet. Yok ama artık gerilimi de anlatıyor.
<laughs> Aha.
Daha önce paylaştığı Yunus Akgün'ün paylaştığı şeyde fotoğrafta arka planda şey görünüyor. Kerem Aktürkoğlu görünüyor. Şimdi Kerem Aktürkoğlu biraz da tatsız ayrıldı.
Aha.
Bu ayrılık üzerine yeni paylaşımda Yunus aynı kare fakat Kerem bölümünü silerek, keserek <laughs> paylaşmış.
Kesmiş.
O da böyle bir tavır alıyor.
Çocukça şeyler yani bunlar da.
Yani camialar arası, yani şimdi Kerem her ne kadar düzeltme yaptıysa da hani şerefli bir camiaya geldiğim cümlesi biraz Galatasaray camiasında yaraya yol açtı.
Öyle mi demek lazım? Aha.
Hani sonra dün de konuştuk yani Kerem'in düzeltti ve ne demek istediğini izah etti.
Düzeltti. Evet. Aha.
Ama bu
Siz de bunu anladım dediniz hatta.
evet bu bana mantıklı geldi.
Evet, mantıklı, anlaşıldı.
Yani izahı mantıklı geldi. Çünkü onu onore ediyor Fenerbahçe camiası.
Aha.
O da Fenerbahçe camiasını <clears throat> onore etmek için bu cümleyi kullanıyor.
Hı hı.
Ama işte taraftarlar arasında bu tür şeyler olabiliyor. Yani taraftar baskısı nedeniyle bazen olabiliyor. Şimdi o fotoğraflar geliyor.
Evet, doğru.
Sağdaki karede Kerem Aktürkoğlu versiyon var.
Burada silmiş, <laughs> kesmiş.
Burada yani silip kesmiş ama yani kareye bakarsanız aslında şut çekmek üzere olduğu ayağına çok yakın. Yani kestiği alandan da silerek
Tabii, şimdi silme işlemi de var.
kesmiş. Silme işlemi de var. İki işlem yapmış yani.
Evet. Tabii tabii, o silmiş, ondan sonra tabii oradan keserek almamış çünkü yani eller çok yakın olduğu için onu kesmesi, ayağını kesmesi anlamına da geliyor.
Hiçbir <laughs> şansa bırakmamış. Evet. Evet.
Dolayısıyla da bariz belli yani, silinmiş oradan.
Önce silmiş sonra kesmiş. Evet. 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 Yani Yunus, yani bu umarım milli takıma yansımaz. Bunlar milli futbolcular.
Aha.
Şimdi